Yeniden metinsiz videolarımdan biriyle karşınızdayım. Nihai Perspektif adını verdiğim bu seriyi biraz daha doğaçlama, biraz daha gündeme yakın konuları konuşabileceğim, daha rahat çıkarabileceğim içerikleri böyle adlandırmak ve haftada bir, iki haftada bir düzenli olmayacak şekilde sizlerle paylaşmaya karar verdim. Birkaç duyuruyla girmek istiyorum fakat bu duyurular umurunuzda bile değilse aşağıdaki timestamplerden ilgili başlığa geçebilirsiniz. Hala buradaysanız hemen başlayayım. Bu videoda gördüğünüz Bloodlines birin bütün görüntülerini canlı yayında kaydettim. Kick ve YouTube üzerinden eş zamanlı olarak canlı yayınlar yapıyorum. Hafta içi hemen hemen her gün yapmaya çalışıyorum. Eğer yapacak içeriğim varsa, oynayacağım oyun varsa, alacağım görüntü kaydı vesaire. İlginizi çekiyorsa bu YouTube'dan izlemek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kick'ten izlemek istiyorsanız açıklamada ve yorumlarda sabitte linki bulabilirsiniz zaten. Onun dışında katıl butonu açıldı. Hepinize çok teşekkür ederim. İzlenme saatleriyle açılıyor ve ilginizi çektiği için videolar izlediniz ve katıl butonu açıldı. Bu işten para kazanmanın ilk yoludur. Yani ilk olarak katıl açılır. bin saat daha izlendikten sonra reklamlardan para kazanmaya başlarsınız. Ben bir süredir katıl için bir şey yapabilir miyim, ne yapabilirim diye düşünüp duruyordum. Açıkçası şu anda bir fikrim yok. Katıla çok içerik yapmak, içerikleri kısıt, yani içerikleri bir kesime özel yapmak istemiyorum. Çok benim tarzım olan bir şey değil. Ben bir şey yaptıysam onu herkese açık sunmak isterim. Bedavadan sunmak isterim. Katıl butonunu benim kullanma amacım yayınlarda işte badge yanınızda gözüksün istiyorsanız, desteklemek istiyorsanız amacıyla ben bunları kullanacağım. Ha belki yayın tekrarlarını katıla özel yapabilirim. Belki, bilmiyorum. Açıkçası çok üzerine düşünmedim. Fakat bu noktaya getirdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Üçüncü duyuru. Buna bağlantılı olarak aynı zamanda chatte çok arkadaşlarla hem konuştuk hem istekler oldu. Açıkçası benim de aklımda bunu yapmak vardı. Bir Discord açtık. Bu Discord'u sadece duyurulardır, işte video paylaşıldı, hadi beğeni yapalım gibi şeylerden kullanmaktan ziyade, ki bunları da yapacağım bu arada çünkü bunlar da gerekli şeyler. Ben biraz daha hem oyun, sinema, özellikle F R P konuşabileceğimiz bir ortam olarak ben bunu yapmak istiyorum ve burada bir kitle geliştirmek istiyorum. Nihai adına verdiğim Discord kanalı linkleri de aynı şekilde aşağıda bulabilirsiniz. Gelip bir selam verirseniz selamınızı alırız. Çok konuştum, konuya gireyim. V T M Bloodlines ikinin fragmanı geçtiğimiz hafta yayınlandı. Hatta iki iki buçuk saatlikte bir oynanış görüntüsüne eriştik. Ben Bloodlines birin büyük bir hayranı olarak fragmanın, özellikle oynanışın beni neden bu kadar hayal kırıklığına uğrattığından bahsetmek istiyorum bu videoda aslında. İlk olarak V T M nedir? Benim için yeri nedir? Sizlere bunu anlatmak istiyorum birazcık. Vampire the Masquerade benim kesinlikle en sevdiğim rol yapma sistemi. Bunun başlıca sebebi sanırım içindeki lore'un güzelliğinden kaynaklanıyor ve vampirlerin benim için keyifli bir tema olmasıyla alakalı. Çok detayına nasıl oynandığına vesaire kesinlikle bu videoda girmeyeceğim çünkü o bambaşka bir video serisinin konusu olur. Bu videoya sığdırmamız imkansız bunu. Özetle vampirler var. Vampirlerin klanları var. Belli bir düzen var. Hiyerarşinin işleyişi var ve bütün bunlar Vampire the Masquerade Bloodlines isimli oyunda harika bir şekilde bizlere aktarılmış durumda. Ben V T M Bloodlines'ı lisede oynamıştım ve açıkçası sisteme dair hiçbir bilgim olmadan oynamıştım. Fakat bu sistemin varlığını kısa süre sonra öğrenmiştim. Asla ilgimi çekmemişti çünkü o zamanlar F R P nedir, bu sistemler nedir bilgim bile yoktu. Ben oyunun güzelliğine, R P G yapısına, hikayesine, Karakterlerine aşık olmuştum. Peki neden? İlk olarak R P G elementinden girelim. Bu artık günümüz R P G oyunlarında olmayan bir sistemle geliyor. Karakterinizi istediğiniz gibi yaratıp görev zincirlerini ona göre şekillendirebilme sistemi. Şaka gibi değil mi? Artık R P G oyunlarında bile bunları arar olduk. Neyse, eleştiriyi bir kenara bırakayım. Diyalogla mı ilerlemek istiyorsanız? Buyurun, sizin önünüzde. Tamamen savaşçı mı yapayım? İstediğiniz kadar güçlü olabilirsiniz. Gizlilik mi? Bunu destekleyen bir tane Nosferatu isimli klan bile var. Sizi tamamen gizli oynamaya zorlayan. Çünkü diğer vampirlere nazaran çok çirkin oldukları için başka insanların sizi görmesi Masquerade'i ihlal etmenize sebep oluyor ve bu yüzden daha dikkatli ve bambaşka bir oyun oynar gibi oynamak zorunda kalıyorsunuz oyunu. Zaten işin güzelliği de aslında bu kısımda yatıyor. Bu oyun bir kere oynayıp bırakabileceğiniz oyunlardan değil. Çünkü gerçekten sizi sardıysa bu oyun tekrar tekrar oynamak istiyorsunuz. Yapabileceğiniz gerçekten birçok şey var. Birçok build var. Bu build'ların yanında hem görevlere yaklaşım şeklinizi değiştiriyor. Örneğin tamamen havalandırmalardan girmek zorunda olduğunuz bir binaya iki saniye lockpick'le girmek o kadar sizi mutlu hissettiriyor ki gerçekten bir sistem deneyimlemiş gibi ve iyi ki o puana para vermişim, X P harcamışım diyorsunuz. Aklınızda hep şu soruyla devam ediyorsunuz oynanışınıza. Ya diğer seçeneği seçseydim, ya tamamen sadece diyalog odaklı bir karakterle ilerleseydim bu görevde başka neler yapabilirdim diyorsunuz ve bu gerçekten çok zevkli. Özellikle evrenin ve lore'un aşırı sağlam olmasından dolayı karakterler ve olay hikayeleri zaten kusursuz şekilde yazılmış neredeyse. Bazı elbette cheesy'likler diyebileceğimiz şeyler var. Fakat onun dışında hikaye, karakterler, görev zincirleri akıyor. Bakın bu oyun bence en iyi görev zincirlerine falan sahip oyunlardan, yani ilk beşe girer. Görevlere çok yönlü yaklaşım dedik. Bunun yanında savaş mekanikleri nasıl? Yani ben bunun benzeri bir savaş mekaniğini başka oyunda görmedim. Hantal desem hantal değil, oturaklı desem oturaklı değil, bambaşka. Yani oynarsanız bu dediklerimi anlayabilirsiniz. Çok anlatabileceğim şekilde değil. Fakat savaşçı bir karakter yarattığınızda bunun gücünü çok rahat fark edebiliyorsunuz. Yani herkesi tek hamlede indirebiliyorsunuz, kurşun yeseniz de yıkılmıyorsunuz vesaire. Yani tank gibi ilerleyip yardırıp geçiyorsunuz ve bu oynanışa çok keyifli. Ben açıkçası yayınlarımda daha savaşçı bir karakter yaptım. Çünkü ben bu oyunu hiç savaşçı bir karakter gibi oynamamıştım. Ben genelde diyalog ya da gizlilik üzerine oynamıştım. Farklılık olsun diye savaşçı açayım dedim ve çok eğlendim. Çok keyifli geldi bana. V T M evrenine ayrıca harika bir giriş kapısı bu oyun. Yani bu sisteme biraz meraklıysanız, İngilizceniz yeterli değilse sistemi kitabı okumak için bu oyuna girerek çoğu temaya, çoğu klanın ne olduğuna, nasıl klişe stereotiplere sahip olduğunu, hikaye yapılarının nasıl olabileceğine çok rahat hakim olabilirsiniz. Ve ben ilk defa bu sisteme bu kadar hakimken V T M Bloodlines'a geri döndüm ve dedim ki ne kadar güzel bir giriş oyunu bu. Gerçekten oyun öyle bir tasarlanmış ki bu oyunu oynayıp bitirip insanlar sanki direkt kitabı alsın diye tasarlanmış gibi. Karakter yapıları, görev zincirleri tamamen karanlık zaten. Korkunç hikayeler, genelde bütün sonlar grilikle bitiyor. Asla bir mutlu son yok gibi. Kısacası bu oyunu özel yapan şey karakterinizi nasıl yaratacağını size bırakması. Aynı şekilde görev zincirlerine nasıl müdahale edeceğinizi tamamen özgür bir şekilde oyuncuya bırakması. Şimdi V T M Bloodlines iki.
Sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir oyun olmaya çalışıyorsun? Hiç bilmeyenler için kısa bir özetle girmem gerekiyor. V T M Bloodlines ikinin Development Hell diyebileceğimiz, yani geliştirme cehennemi neydi? Anlatmaya başladıktan sonra bunun gerçekten bu videoda anlatılamayacak kadar uzun olduğunu fark ettim. Bu yüzden çok çok kısa iki cümleyle falan toparlamak istiyorum. Bu oyun iki defa sil baştan yapıldı. altı yıldır oyalanıyoruz. altı yıldır biz bu oyunu bekliyoruz. Benim pre-order yapan arkadaşım vardı. iki bin on dokuz senesinde olması lazım. Pre-order yaptım, seneye çıkacak falan diyordu fakat <laughs> tabii ki de çıkmadı. Bu sene Ekim ayında, Eylül ayında ya da sanırım tam hatırlamıyorum, çıkacağı söyleniyor. Yani o çıkışa çok yaklaştık. Fakat ben hiç heyecanlı, hiç meraklı değilim. Bunun sebeplerini aslında oynanış videosunu izlediğimizde çok iyi anlayabiliyoruz. Biraz da az önce anlattığım Bloodlines birin güzelliklerinden dolayı neden Bloodlines ikiyi böyle bir şey yapmışlar ve oyunu bildiğiniz çöpe atar gibi mekanikler getirmişler, birazcık bunları konuşalım şimdi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Umarım ben yanılıyorumdur. Umarım ben bu lafları tek tek yerim ve oyun gerçekten harika olur. Bloodlines birin devamı niteliğinde olur. Fakat öyle olacağını sanmamamız için bir sürü sebep var. Bunların en başında ama en başında gelen şey birinci gün D L C'si. Peki bu birinci gün D L C'si ne yapıyor biliyor musunuz? Oyuna oynanabilir yeni klanlar ekliyor. Zaten şu anda oyunu normal satın aldıktan sonra oynayabileceğiniz dört klan var. Bloodlines'tan bu çok daha az. Bloodlines birden çok daha az ve sizlere Triador gibi, yani fan favorite diyebileceğim, hemen hemen herkesin vampir dediğinde, vampir klanı dediğinde akla ilk gelen klanı sen paywall'un arkasına koyuyorsun, öyle mi? Gerçekten mi? Ya bunun herhangi bir şekilde kabul edilebilir bir yanı yok. Sen oyuna full para vermişsin ve ilk günden sana D L C ile klan satıyorlar. Bakın bu etik olmamasının yanında bana çok salaklık geliyor. Yani bu kötü karşılanır. Bunu iyi karşılayacak, çok iyi olmuş diyecek kimse yok. Ve ben açıkçası bunu almayacağım. Ben o klanı oynamazsam ölmem. Bu nasıl bir business, nasıl bir iş yapış kafası gerçekten anlamadım. Fakat ben bunu gördüm de <laughs> yok canım ne alakası var dedim. O şu anda oynanabilir değildir diye düşünüyordum. Meğerse öyle değilmiş. Onlar D L C arkasında olacakmış ve sanırım D L C'de yeni klanlar getireceklermiş. Yani oynanabilir klanları paralı yapmak bana birazcık M M O mantığı gibi geliyor. Yani World of Warcraft'ta sanırım öyle şeyler var. Çok oynamasam da kulaktan dolma bilgilerle. Yani bu zaten beni oyundan soğutmak için yetti de arttı. Yani fragmanı zaten çıktı. İzleyesim bile gelmedi. Hani direkt millet canlı yayında izlemiş falan da benim ben iki üç gün sonra falan izledim. Bu videoyu normalde çok daha erken yapabilirdim. Fakat gerçekten isteğim yoktu. Çünkü o kadar soğudum ki. Neyse içeriktir dedim ve bu konudan bahsetmem gerektiğini hissettim. V T M Bloodlines'ın bir hayranı, bir sevdalısı olarak. Neyse oynanış görüntülerini açtım sonra. Birçok kanala key gelmiş ve onlar da early access olarak, yani bir alfa süreci gibi diyebileceğimiz hikayede belli bir noktaya kadar oynuyorlar. Karakterinizin arka planlarını o kadar şekillendiremeyeceksiniz. Çünkü aslında siz birilerini oynuyorsunuz. Yani Bloodlines birde özellikle kendi yarattığınız bir karakteri, yani sıfırdan başlamış, bu vampir dünyasına yeni girmiş bir karakteri oynarken Bloodlines ikide bir geçmişi olan bir amacı olan bir karakteri canlandıracaksınız. Hatta daha doğrusu iki. Oyunda iki vampir karakterimiz var. Bunlardan birincisi yüz yıl sonra uyanan eski daha antika bir vampir. Diğeri de Malkavian klanı. Yani Malkavianlar delidir. Böyle ilk oyunda özellikle Malkavian seçtiğiniz zaman oyundaki diyaloglar yani neredeyse tamamen değişiyordu ve çok farklı, çok daha eğlenceli bir oynanış sunuluyordu. Bu sefer Malkavian'ı seçilebilir bir klan yapmamışlar. Onun yerine ikinci oynanabilir karakterimiz Fabian'ı bir Malkavian dedektif yapmışlar günümüz dünyasında yaşayan ve bunların zihinleri bir şekilde kesişiyorlar birbirlerine ve sürekli iletişim halindeler bu iki vampir. Şimdi hikayesel bir oyun olarak ilginç bir tema olarak duruyor. Fakat bu bir R P G oyunu yani. Bu oyunu bekleyenler lineer hikayeli böyle aşırı gelişmiş süper storyline olan bir şey beklediğini ben zannetmiyorum. Bloodlines birdeki gibi güzel minik hikayelerin, güzel yan hikayelerin ve bunları tamamlayan bir ana hikayenin olduğu daha özgür, kendi karakterimizi yaratabildiğimiz bir oyun olmasını bekliyorduk biz hepimiz. Buna yönelme nereden çıktı inanın fikrim yok. Bunu kim onayladı, kim destekledi ben gerçekten artık anlayamıyorum bu şirketlerin arkasında kim var, neler düşünüyorlar, neler konuşuluyor. Çok komik geliyor böyle şeyler. Dediğim gibi iki ana karakterimiz var. Karakter yaratım ekranını da gördük. Karakteri customize edebiliyorsunuz. Beni çok ilgilendiren şeyler değil. Fakat seven, hoşlanan insanlar da var. En azından bunu bize sunmuşlar ve klan seçimine geliyoruz zaten. Klan seçimi zaten bahsettiğim gibi. Ondan sonra hikayeye başlıyoruz ve oynanış görüntüleri devam ediyor. İlerleme, dedektiflik yapma, eşya araştırma falan derken sonra savaş kısımları geldi ve ben dedim ki aha bu oyunlara cyberpunk etkisi olmuş. Yani ne olmuş? Oyunun sırtını aksiyona yaslamışlar. Eğer Doom gibi bir kalitede savaş mekaniği yapamadığınız takdirde tamamen kendinizi savaş sistemine yaslamak o kadar da mantıklı bir senaryo hiçbir zaman olmadı. Biz şu anda oynadığımız oyunların deneyimlerinden yola çıkarak bu yorumu yapıyorum. Ama söylediğim gibi umarım ben bu lafları yerim. Umarım savaş sistemlerinin yanında harika hikayelerle biz bunu tamamlarız ve çok eğlenceli bir oyun olur. Fakat bunun tam olarak öyle gözükmemesi savaş sisteminin sanırım yani hızlıca sıkması. Ben görüntüleri izlerken fark ettim. Aynı animasyonlar, aynı tarz dövüş sistemleri, aynı yerlerde aynı birbirine benzer karakterleri dövmek. Yani bir hikaye olmadan oyunun en azından en başı ilk sistemi ilerliyor ve bu yani döv ilerle, döv ilerle, ara sahne izle. üç tane seçenekten birini seç ki onlar da yani sadece hikayeyi böyle diyalogsu olarak değiştiriyor. Genel bir şekilde ilk oyunda olduğu gibi bir etkiye verme gibi bir sistem yok. En azından bizlere gösteren ilk iki saatten bahsediyorum. Bu yorumlar tamamen ona göre zaten. Döv ilerle, döv ilerle bana çok sıkıcı bir sistem gibi geldi. Yani bildiğiniz lineer bir oyun oynuyormuşsun gibi. Şimdi belirli eleştiriler getirdim. Fakat ben en çok ben biliyorum bu iki saatlik görüntüleri süper analiz ettim. Oyun kesin kötü olacak demek istemiyorum. Çıkınca hepimiz bakacağız, göreceğiz. Ben birazcık burada beklentilerden dolayı bu yorumları yapıyorum. Ve bu beklentiler sadece benim beklentilerim değil. Bu benim yıllardır içinde olduğum bir komünite. Bu fikirleri görüyorum. Elbette bu fikirleri okudukça benimsiyorum da. Aynı şekilde kendi fikirlerimi de geliştirdim yıllar içerisinde oyunlar oynadıkça. Komünitenin daha şahsi olarak benim bu oyundan beklentim, bu oyunun ilk fragmanından görmek istediğim şey neydi? Bir açık dünyada karakterimi yaratıp görevlere yaklaşabileceğim şekilde tasarlayıp ben oyunumu oynamak istiyordum. Bizlere bir hikaye vaat ediyorlar. Hikaye de açıkçası ilginç duruyor. Takip etmesini isteyeceğim bir türden hikaye. Eğer bu hikayeyi yapmak için bizim beklediğimiz, yıllardır hayalini kurduğumuz oyunun yapısını tamamen değiştirdiyseniz işte bu gerçekten canımı sıkar ve oyunu oynama isteğimi yok eder. Yine de bütün bu getirdiğim eleştirilere ve özellikle paywall'un arkasında kalmasına rağmen bazı klanların ben bu oyunu neden oynayacağım? Bunun en başta sebebi ben artık bu kanalda içerik üreten birisiyim ve bunun da içeriğini hem yapmak istiyorum çünkü yorumlar getirebileceğime inanıyorum V T M'le alakalı oyun oynarken. Artı vampirlere dair çok fazla oyun maalesef ki yok. V T M evreninde, daha doğrusu World of Darkness evreninde geçen oyunlara karşı bir açlığım var ve ben bu oyunu videolar çeken bir adam olmasam ilk günü almazdım, indirim beklerdim. Yine de alır ve yine de deneyimlerdim çünkü ben bu seriye karşı gerçekten çok açım ve bulabildiğim her materyali tüketmek istiyorum. Bakalım. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Aynı şekilde oyunu yayında oynamayı planlıyorum. Bu sayede nasıl tepkiler vereceğimi daha da iyi görebilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız benden bu oyunu izlemek istiyorsanız daha doğrusu. Yine de şunu tekrar söyleyeyim. Klanları para arkasına koymak, D L C arkasına koymanın hiçbir mantığı, hiçbir etiği yok. V T M evreniyle ilgili daha çok video çekmek istiyorum açıkçası. Fakat bu bir V T M ikinin fragman eleştirisiydi aslında. O yüzden çok detaylara girmedim. Daha kompakt bir video olsun istedim. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.